Bugün arkadaşlar Neon özel bir koleksiyon tasarlıyoruz. Amacımız tamamen bomboş bir koleksiyonu sadece Neon'a yakışabilecek en iyi renklere uyarlamak olacak.
Sweat hard from the dance floor, shaking the body around, getting down to the sound profound. Now work that crowd out, flip the tempo, the tempo.
Ve şu anda koleksiyonun bitmiş hali sizlerle arkadaşlar. Bence çok tatlı bir koleksiyon oldu. Ve iki arkadaşımıza 1850 VP hediye etmek istiyorum. Evet, şimdi bugün arkadaşlar Neon özel bir koleksiyon tasarlıyoruz. Amacımız tamamen bomboş bir koleksiyonu sadece Neon'a yakışabilecek en iyi renklere uyarlamak olacak. Vandal'ından Phantom'ına, klasiğine kadar Neon'u andıracak. O yüzden şu an videoyu beğenmeyi unutmayın, sizden rica ediyorum. Ve hemen klasikten başlayalım isterseniz. Şimdi Neon'a yakışabilecek en iyi klasik acaba hangisidir? 9 canlı klasik olur mu? Asla olmaz, geçiyorum. Ama arkadaşlar buradan gelip asil klasiğin bu rengini kullanırsam bence Neon'a mükemmel yakışır diye düşünüyorum. Shorty'de ise olmaz. İstemiyorum canım. İstemiyorum. Yok istemiyorum ya. Onu Shorty'nin de şu rengini kullanırsak daha da mükemmel bir hale gelecek koleksiyon ve bunu da kullanıyorum direkt. Amacımız tamamen bahsetmiş olduğum gibi koleksiyonu masmavi bir görünüm yapmak. Bugün de mavi giymişim. Ne oluyor acaba? 16 tane Frenzy'miz var. Asil Frenzy'nin bu rengi arkadaşlar sizce nasıl olurdu? Mükemmel, mükemmel. Bence süper olur diye düşünüyorum. Ama burada Neon'un kendi ajan kontratından gelen Frenzy'yi kullanmazsa gerçekten bana ayıp olurdu. Kaplamayı kullanıyorum. Afiyet olsun. Keşke senin şu rengin masmavi olsaydı da seni kullanabilseydim bugün. Bakıyorum buna. Hiç olmaz canım. Arkadaşlar inceledim inceledim ve en iyi yakışabilecek olan bence gösterişli Ghost. Ayrıca 3 arkadaşımıza 1850 VP hediye ediyorum arkadaşlar. Katılmayı unutmayın mutlaka, en azından çıkarsa kendinize bir skin alabilirsiniz. Oğlum bu nasıl bir şerif skin'i böyle? Gökkuşağı gibi rengarenk. Kar şerif. Yani şuradan Anomaly'nin bu yıldırımlı renginde kullanmazsam Neon'a değil bana değil size ayıp olurdu.
Anlıyorum.
Şu andan itibaren eko silahların hepsini tamamladık. Bakalım işin sonunda nasıl bir görüntü ortaya çıkacak. Her şeyin bahsetmiş olduğum gibi masmavi olmasını istiyorum. 13 tane Stinger, hızlı olmamız gerekiyor. Gelip buradan direkt su altı Stinger'ı kullanıyorum. Direkt yakışacağını düşündüm çünkü. Bulldog'da ne kullanabiliriz arkadaşlar? Kullanmış olduğum skinleri 3'ten fazla kullanmak istemiyorum. Mesela su altı Bulldog'u 4 defa kullanmanın pek bir anlamı yok. Elimden geldiğince yükseltilebilir skinleri kullanmak istiyorum. Ve bu sayede Neon'la da güzel bir maç girmek istiyorum. Heyecanlanıyorum şu an. Galiba senden başka bir çaremiz yok. Kaplamayı kullandım. 15-20 TL daha ucuza VP almak isterseniz ucuz pini tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Mesela 1850 VP 252 TL yerine 200 TL vererek satın alabiliyorsunuz. Ve 10 saniye beklemeden aldığınız VP'leri anında teslim alabiliyorsunuz. Ayrıyetten site içinde farklı ürünler de mevcut. Ve Valorant kategorisinde de işinize yarayabilecek ürünler de bulunmakta. Şimdiden ucuz pinden VP alıp beni destekleyen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Marshall'da aslında masmavi Marshall skin'i bulunmuyor. Çok merak ettim, var mıymış? Bakmak istiyorum. Bir tane var, o da Gaia'nın şu rengi. Keşke hesapta olsaydım da bugün seni kullanabilseydim ama olmuyor işte. Her şey çok para. Türkiye ekonomisi. Yaşayamıyoruz, geçinemiyoruz.
Yok ya. Bana anlar gebes kaplumbağa.
Ne? Anomaly Spectre'ın yıldırımsı rengi. Bu skinini ona çok fazla yakıştırıyorum arkadaşlar. Özellikle böyle üzerinde olan yıldırımsı çizimler falan hoş yani. Guardian'da hiç düşünmeden yıldız serüveni Guardian'ı kullanıyorum. Yani gelirim şimdi arkadaşlar operatör skinlerinde de Iridium kesici operatörü kullanırım. En iyisi bence bu yani. Bunu kullanın, Vereceksiniz. <laughs> Yon Baki yakışmaz. Geçiyorum artık bunu. Topayı tek Baki aslında Neon'a yakışabilir. Burada da gelip bunu kullanıyorum. Ares'te hiç düşünmeden tabii ki de en sevmiş olduğum anomali serisini kullanıyorum. Aslında Blastix Odin'in şu rengi Neon'a yakışır. Yok, vazgeçtim. Gördüğüm an vazgeçtim. Geldik şimdi arkadaşlar bizim için en önemlisi ana silahlara, Phantom skinlerine. Bakalım Phantom'da bugün 22 tane skin var. Acaba hangisini kullansak daha iyi olur? Spectrum Phantom asla olmaz. Radiant Kırızı asla olmaz. Hiç olmazsın canım. Sen ne arıyorsun burada? Sen de olmazsın. Biz bugün neyi kullanacağız? Arkadaşlar sabahtan beri geziyorum. Bence en mantıklısı tekrardan Anomaly'nin bu rengini kullanmak. Koleksiyonu size birazdan son halini göstereceğim. İnanılmaz güzel bir koleksiyon oldu. Eminim çok beğeneceksinizdir. Yağmacı Vandal, senin keşke şöyle masmavi bir rengin olsa da seni doya doya kullanabilsem. Lütfen gider misin? RGX Vandal'ın şu rengi nasıl olurdu? Bir canlandırın gözünüzde. Gaia Vandal'ı kullanıyorum. Masmavi ve en iyisi de budur diye düşünüyorum. Yani bu kadar bıçağın içinde neyi kullansam, hangisini seçsem, hangisi daha iyi yakışır diye düşüneceğime, o yüzden sizin fikirlerinize ihtiyacım var şu anda. İki tane bıçağın arasında gel git diyeyim. Diyorum ki gelip buradan RGX Katana'nın bu rengini mi açsak? Yoksa oyunun en nadir bıçağı olan VCT merhametini kullansak? Tabii ki de bunu kullanmalıyız. Siz olsanız aynısını yapardınız. Şimdi hazırsanız size koleksiyonun son halini göstermek istiyorum. Eminim sizler de benim gibi heyecanlısınızdır arkadaşlar. Ve şu anda koleksiyonun bitmiş hali sizlerle arkadaşlar. Bence çok tatlı bir koleksiyon oldu. Sadece patlak veren bir tane skin var. O da Marshall. Diğerlerine baktığımız zaman zaten olması gerektiği gibi. Neon'un rengini biliyorsunuz. Mavimsi böyle bir sarımsı renkleri var. Çok sarı bulunmuyor. Şimdi hemen oyuna giriş yaptım arkadaşlar. İyi ki de VCT bıçağı kullanmışız. Çok yakıştı Neon'a. Hemen şimdi şerifimi de aldım. Acaba short'tan mort'tan birileri pikler mi? Çok merak ediyorum. Bugün böyle depar atardık. Koşa koşa zıplayacağız. Herkesi vuracağız. İlk killimi aldım. Süper. <laughs> Ne oluyor lan? Şimdi adım kadar eminim midde kesin birileri var. O yüzden birazcık sakin oynamamız gerekiyor. Rank biraz yüksek. Bronzdayız. <laughs> Kaçtı. Hop canım yakalandın, geliyorum. Bir tane daha atıyorum. Görüşürüz. Arkadaşlar hazır mısınız? Geliyor. Hop. Güzel. Üçüncü killimi de alıyorum. Önümde direkt. Gel bakayım buraya. Hello canım. Silahı var. Ve dördüncü killimi de direkt alıyorum. Yani bu şerif, şu bıçak gerçekten beni oynatıyor. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın. Depar ata da buradan gidiyorum. Hello. Kimse var? Kimse var? Ama bak sen daha Neon'u tanımıyorsun. Sen daha Neon'u bilmiyorsun. Kör atıyorsun. Boşuna atıyorsun. Arkadaşlar ne zaman ekoları vurma hayaliyle bir vandal çeksem başıma gelmeyenler, ben ne anlatıyorum. Daha demin ölüşümden sonra bir tane bela atmak istiyorum. Orada birisini gördüm. Gel kaçma. Ah şorttayım. Bak bak görüyor musun? Bak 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 bak, hareket. Buraya bir kişi gelecek ve ben de onu bıçaklayacağım diyormuşum ve öldüm kesin. Hayır buraya gelmeyin. Buraya gelmeyin. Buraya gelmeyin.
Biz yıllardır uyuşturucuya savaş açmışık ha.
Bak şimdi Reis'in oyununu bozuyorum. Bunlar benim oyunumu bozdu. Ben de onların oyununu bozacağım. Hop. Benim pingim niye 50?
Sikim.
What bro?
Siktir git ananı sikim.
<laughs>
Ananı sikim. You don't understand Turkish?
Yeah bro, I am Turkish.
Ananı sikim.
Senin kafanı sik.
<laughs> Arkadaşlar bu arada TR girmiyorum. O yüzden buraya girdiğim zaman da bu tarz şeylerle genellikle karşılaşabiliyorum. Ah. Aa.
Bu kadarı benim için yeterli, görüşürüz. Koşuyorum. Allah'ım. Chamber'ı taşmış. Arkadaşlar Chamber'ı tanıyorsam hala peekleyecek. Mesela short'ta birisi var. Hemen şöyle zigzag çize çize kaçıyorum buradan. Tamam. Oğlum bu ne zaman bitecek? Alo. Haha, görüşürüz. Güzel.
Booby, go take the spike. There is wall behind. Spike. Go take.
Bak orada.
You can't take the spike.
Ah! Ah!
Go take the spike.
Ulan oğlum siz tamam Dukay'da Spike nedir ya?
The fuck, go, go.
Türkçe konuş ya. Hey Killjoy, Spike getir oğlum kurak ya.
Go, go, stupid man.
Bu iki tane adam nerede? Tabii ki de arkadaşlar nerede olabilirler? Spike'ın başında bekliyorlar veyahut da şu anda beni pusarak vuracaklar. İkisinden biri olabilir. Hangisi sizce? Hop hop hop. Uhu. Hemen Spike alıyorum. Şimdi Sova'da yüksek bir ihtimalle. Burada bu nasıl bir ulti lan?
Araman saka İkiye ekmek ya.
Seç. One minute. Repeat after me. Aramam sormam bir daha yalvarsan. <laughs>
Killjoy, can you
This he sing with his daughter. Araman saka.
Aha, söylemeye çalışıyor. Hadi short'tan bir peek istiyorum lütfen. Veyahut da mid'den bir peek istiyorum. Short mu desem mid desem. O mu desem A mı desem B mi desem. Hop yavrum hop. Arkadaşlar direkt üstünde birisi var. Öldü. O da orada. Ah. Güzel. Şimdi. Allah'ım ben yakalandım. Hop. <laughs> Aşırı eğlenceli bir maç geçiyor. Umarım sizler de izlerken keyif alıyorsunuzdur arkadaşlar. O kadar adamı vur, gel bu sen adamı öl. Mid'den bir tane peek istiyorum hemen arkadaşlar. Tüm gücüm bu sıcakla yanıyorum ya. <laughs> Zamanı geldi bence. Görüşürüz. Şöyle birisi var mı? Vallahi Chamber'ı gördüm orada. Silahın ucunu gördüm. Bak. Ah, ışınlandı. Ver bu Geliyorum, bekle. Şimdi arkadaşlar sakin olmamız gerekiyor. A'da 3 kişi var. Hislerime güveniyorum. 5.yiz, 100.yiz. Camı kırdı. Pencere kırdı. Pencere kırıyor orada. Hop, ikilimi aldım, süper.
Paravar.
Ya bu Sage ne konuşuyor arkadaşlar? Sabahtan beri diyor nerelisin, nerede yaşıyorsun? Sage, repeat after me please. Aramam sormam bir daha.
Araman garbage.
<laughs> Ne söyleyemiyor arkadaşlar. Oradasın canım. Bir tanesi. Aa, Q kalmamış hiç.
Neon, please take the spike.
Please take spike alayım, tamam. I am take spike. Olur lan. Oradasın. Alt mı desem üst mü desem? Şimdi Neon geliyorum. Öyle kaçmakla olmuyor. Güzel. 4 tane mermim var arkadaşlar. Yeter de artar bile. Heaven'da geliyor.
You don't have ammo.
reload, reload, reload.
Reload, reload.
One tap. No, don't reload.
Reload.
Just keep, Killjoy will cover you.
Bro, chill, sakin, relax oğlum.
Neon, Neon, Neon. Siktir git.
Hemen şimdi ultimi açıyorum arkadaşlar. Yüksek bir ihtimalle midde ve short'ta her yerde adam oluyor. Zaten burada olması gerekiyor. Başka nerede olacak? <laughs> Hey, kimse var mı? Komşuluğa geldim, selam. Short'ta birileri var mı? Oğlum bu köpekçi nerede burada? Oo! Ve güzel arkadaşlar. Geriye bir tek Sova kaldı. Bak yine birisi belamı çalmış.
Yani bu Ghost Neon aslında arkadaşlar çok fazla yakışmadı. Keşke bir tane Gaia Ghost'umuz olsaydı. Güzel yakışırdı ama olsun, bu skinlerle de idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok biliyorsunuz Türkiye ekonomisi. Oh oh oh. Galiba birileri B'ye girmeye çalışıyor yanlış görmediysem. Güzel, kendim buraya attım. İniyor perde. Arkadaşlar bu iş böyle olmayacak. Güzel. Oo, iki kişi var backside. Yardım etseniz.
Oh no, Araman. Come here, come here.
Hepsi A'ya geliyor arkadaşlar. Bak şimdi Sage'i baitleyeceğim, hazır mısınız? Az çıldırsın. Bak. Sage öldün galiba canım. Şuradan birisi çıkar mı? Kapıyı kapatıyor. Kapıyı kapatıyor. Arkadaşlar tam altında birisi. Aa, bir tane yedi. Ah! Olsun lan, gel buraya. Ama bırak da işte onu vurabileyim ya.
All low, all low.
Sen beni vuramıyorsun, ben seni vuramıyorum. Nasıl olacak bir yani? Bana bir anlatsana. Oğlum bu nasıl bir duvar böyle? Aa! Kaç kaç kaç. Güzel. Uhu! Ulti açıyorum hemen.
Get your ass, get your ass.
Allah'ım bir kere de ace atabileyim artık ya. Bakalım ilk talihli kim olacak? Pompalıdan Jaş'tan mermi yiyen kafasının ortasına. Bak işte ama. Aman aman aman, hiçbir şey yok. Aman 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 aman. Beni içeri al. Can ver can. <laughs> Hele kırın burayı. Adamlar A'ya gidiyor. Bizimkiler hala B'de dolaşıyorlar. Bence A gelecekler. B fake'tir diye düşünüyorum. Aynen. Bak hatta Chamber coach me please.
Mid, mid, mid.
Maç bitti, toplamda 41 kill almışız arkadaşlar. Aşırı eğlendim ve skinler de mükemmeldi. Bahsetmiş olduğum gibi 1850 VP çekilişine katılmayı unutmayın muhakkak. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüz ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, seviyorsunuz. Kocaman bir kalp.